Hemen geçelim Lemonhota'nın yeni videosuna. Mis. Hadi iyi seyirler.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Koşamıyorum.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Hulk Gaming Chair sunar. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ne var lan?
Ah abi bir şey diyeceğim. Öncelikle repo gelmek ister misin? Onu bir soracağım. İşin var mı?
<laughs> Gözlerim yaşardı amına koyayım. Aa, beni oyuna çağırdı ya.
Gelmek ister
Oğlum dur bir dakika, şunu bir atlatmam lazım. Dur bir.
Aslanlarım dediğim çocuklar oyun oynamışlardı. Minecraft'ta çağırmamışlardı beni.
Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular.
Son saniyede düzelttik var ya. Lozan araba sende. Dikkatlice git.
Düşecek değil mi şimdi?
İçinden yaratık çıktı lan.
Dalga geçmeyin ya, çok hastayım.
Saru.
Nasıl düştü öyle?
İyi eğleniyorsunuz ha.
Tukan abi düştü düştü.
Ne oldu? Ya niye öldü?
Saru diyordu gitti.
Arabama gidiyor. Arabam, arabam. Hello.
Şerefsiz veletler ya.
Orospu çocuğu seni. Ee, çocukları. Orospu çocukları. Allah belanızı vermesin.
Kaç tane var?
Tutamıyorum sizi. Allah belanızı ver. Allah belanızı. Ne yapıyorsunuz be? Alo. Ho. Kanka ne yapıyorsun? Arkadaşlar.
Şerefsizler ya.
Bak.
Yeah, yeah. Drinking dope, turn me to a superhero, yeah, yeah. Hit that pill, turn me to a superhero.
Ya sikerim ya. Orada bir başlayacağım. Pop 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 pop. İzle.
Yeah, yeah. Drinking dope, turn me to a superhero, yeah, yeah. Hit that pill, turn me to a superhero, yeah.
Fulya buradan o çıkılmıyor.
<laughs> Çıkılmıyor. Gel gel.
Nasıl çıkacağım buradan? Space'te çıkmıyor
Bir şey söyleyeyim mi? Space hayır, yaklaş tamam mı? Koşmadan koşmadan.
Bu. Amına
Kore'ye bak, Kore'ye, Kore'ye bak, Kore'ye bak, Kore'ye bak.
Lan şerefsiz.
Kore'ye bak.
Abi.
Lan oğlum.
Abi zıplamadan şey koşmadan koşmadan alıyor. Koşmadan alıyor direkt.
Aha top.
Yumruğu vururum önündeki kimse.
Koşma koşma.
Ya koşma değil, koşma değil, koşmuyor. Zaten karakter hep koşma modunda. Götünü siktiğiminin karakteri hep koşuyor.
Ananı sikeyim!
Ne? Isıtıyorsun. Oy. Hep hayalimdi lan. Çay yapıyormuş bu. Isıtıyormuş zaten çay. I'm loving this shit right now. Burada kalsam mı ya? Eve dönmeyeyim, burada kalayım ya. Wow.
Oo, menüye bak.
Bak bak bak, çok güzel. Meyve falan hazırlamış baba. Böyle bir şey olamaz ya.
Come on! You got it! Good job, brother! Say something! Shoot! I'm gonna shoot! Jason!
Take the ball! Take the fucking ball!
Thanks, thanks, thanks! Oh! Over here, shoot!
You need to fucking cross the ball, my friend!
Shoot! Shoot! Amına soktum bunu! Shoot! Shoot!
You got this, bro! Oh, you fucking missed the net, man!
I'm gonna cry, man. I'm gonna fucking cry.
Come back! La zona, la zona, la zona con la pelota! Oh, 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 oh. Come on, come on, shoot!
Ah! I'm sorry. I'm sorry.
No problem. I love you, brother.
Hayır! Hayır! Hayır!
I gonna cry. I gonna cry. I gonna cry, Renan. You was the best striker I ever seen in my life.
Shoot! Vur! Gol, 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 gol.
Gol, gol, gol de Arda Güler.
At gol diye.
I still got P T S D. Motherfucker, Big three.
İçeri boş.
Nigga, it's just big me, nigga.
İyi vurdu.
I'm really like that. And your best work is a light pack, nigga. Prince outlived Mike Jack, nigga. Boom. For all your dogs getting buried, that's a K with all these nines. He gon' see Pet Cemetery, nigga. Boom.
Neden?
Arkadaşlar bir sorun var.
Oradan Oradan geçen var
Herkes durabilir mi? Herkes şu an sussun. Hiçbir info vermeyin. Herkes chat'i açıyor. Az önce ünlü bildirimi geldi mi gelmedi mi? Evet veya hayır yazın. üç deyince.
Tamam.
bir, iki, üç.
Bu hile gibi ya. Bu hile amına.
Dodo olabilirler. Dodo olabilirler.
Çok iyiydi bu harbiden ya.
Görmedim. Şaka yapmıyorum. Sorunlar katil zaten arkadaşlar. Onu görsün diyor. Harbi diyorum. Ünlü bildiğimi görmedim hayatımda hiç.
Helal olsun.
Oğlum Baboli'yi kim vurdu lan?
Sen vurdun amına koyayım.
Kim vurdu?
Hayır. Mal Baboli katil zaten koyayım. Mert şeyse.
Mert de taklitçi diyor kaçıyor. Mert şeyse diyor.
Aşıklardır.
Şey, Cenazeci bir süre bekliyor mu cesedin başında?
Aşıklardır.
Baktım çünkü hareket etmiyor.
Oy çok iyi ya.
Montajını vurun, montajını vurun.
Montajını amına koyayım.
Of ya. Evet, evet.
Ah, bir de ikisi aynı anda yazdı ya.
Of çok iyiydi ya.
Gızgız'da derdini anlatmak isteyen kanalı.
Ben yoruldum hayat.
Dünyanın.
Abi bir dakika abi, benim bir şey var abi. Abi bir kere de beni dinleyin ya. Bir kere var. Abi bu abi. Abi çok ağlarım abi. Abi oha. Lütfen ağlarım. Abi önümüzde öldürdü hem de.
Bak bu Şeyma Nur'dan gelmiş yazıyor. Ne? Bu troll mü gerçek mi lan? Diyor ki Şeyma Nur sizin adınıza bir orangutan evlat edinerek doğayı ve size en güzel hediyeyi verdi. <laughs> Orangutan evlat edinmek ne demek oğlum? Aa harbi hayvan koruma vakfıymış lan. Orangutan evlat edinilmiş. Ben istiyordum ama. Sana çocuk aldık. <laughs> Görebiliyor muyum çocuğumu? <laughs> Hediyeye bak, adam bana çocuğumu almış. Teşekkür ederim çocuğum için. <laughs> Baba oldun. Ama göremeyecek miyim? Bir de oğlumu diyecektim bak nedense. İçime doğmuş.
Neden?
Araba nerede?
Çok iyi. Bak, Hülya abla.
Bak size bir şey diyeceğim. Ananı...
Abi.
Alın kanka. Alın kanka. Sakanın sonu bu olur işte.
Ekip yok. Var ekip. Bak Tuğkan bak şeyde var.
Çok
Portrede var Tuğkan. Koyduk portreye.
Sessiz sessiz geliyor ya bir de.
Yok, şey yapmayın diye. Bak burada.
Kaya gibi.
İteleyim mi?
Kaya.
Al sen götür.
Lan soldaki ben sandım ama bir saniyelik böyle bir...
Benziyor.
Bir an böyle sol açıdan bir görünce korktum amına koyayım.
Böyle alfa bir erkeğe nasıl Barbie giydirmeye oynatmaya çalışırsınız? Hayırdır lan? Hı? Bro, what the fuck is going on? Aynen öyle. Yes! Yes! Aynen öyle.
Tamam. Ona göre.
Çok detaylı arkadaşlar.
Hayatının heyecanı heyecanı yok ha.
Çıkamayız ki.
Adam olun.
Bu Lokman Hekim eleştirisi gibi bir şey. Ben de bilmiyorum. Saçma bir hikaye zaten.
Kanka Lokman Hekim hastane değil mi amına koyayım Keçiören'de ya? Gerçekten var mıymış tarihte Lokman Hekim?
Lokman Hekim zaten o şey değil mi adam ya? Asıl bu işte ne Tıp alanında, tıp alanı değil de şey tıp, ne tıpıydı lan?
ya?
Alternatif tıp.
Heh, alternatif tıp.
Arka-
Aynen. Bayağı bir sürü şey bulan o zamanlarda ona onun şeylerine falan dayanmıyor mu bir sürü şey?
Kanka, Lokman
Duyamıyorum şu an hiçbir şey.
E o zaman Lokman Hekim hastane mi açmış?
Ha? Yok o daha çok İbn Sina kanka. Lokman Hekim biraz daha...
Hayır bir de kaçıncı yüzyılda yaşamış abi Lokman Hekim?
Bilmiyorum. Adı Kur'an'da geçiyor ama.
E, amına koyayım, Keçiören'deki hastaneyi nasıl açmışlar? Torunları mı açmış?
Kanka işte hayır ya, adamın adından açmışlar işte. Demişler ki bu adam şifacı. Aynen öyle.
Yasak olması lazım oğlum, çok saçma lan.
Kanka, Bir şey soracağım. Mecidiyeköy'deki Fatih Sultan Mehmet kuru yemiş Fatih Sultan Mehmet'in mi? Yani
Tamam da bak, o farklı bir şey kanka.
Yani kanka Osmanlı Osmanlı tekel falan Osmanlı torunu oluyor.
Bak mesela-
İttir ittir ittir.
Abi adam.
Karşıdan gelecek.
Gitmeyin, gitmeyin durun bir.
Arka taraf gelin benimle.
Abi sendeyiz.
Abi. Abi takım
Geliyor itil oğlum itil oğlum.
Sağ rahat ol.
Abi tutuyorum.
Direneceğim.
Hayır.
Kadına bu çok iğrenç.
Helal
Helal olsun, iyi kurtardı.
Helal. Helal.
Bekleyin. Arkamda kal. Sait.
Sait gidiyor.
Sait gitti, Tugan geliyor.
Arkamda kal.
Düşeceğim bak.
A, A'da ses A.
Ha siktir git yarram.
Ne oluyor lan? Çok korktum amına koyayım.
Abartmak için söylemiyorum, custom maçların hepsinde lagım vardı. İlk girdiğimiz andan itibaren.
Bak kanka sen zaten iyi kalecisin. Biz senin lagdan dolayı tutamadığını biliyoruz. Ama bu maç inşallah lag olmaz.
Bir de ağlamak için söylemiyorum, şu kaleciliğin cidden mesuliyeti çok yüksek insan üstünde.
Yok yok bak heyecan yapma.
Daha geri çoğalıyor.
Heyecan yapma. Kimse sana bir şey demiyor oğlum.
Evet.
Lanet olası federaller.
Verdik.
Son saniyede bir tane daha yedi.
Olsun, nice try. Elinize sağlık.
Lan onu götünü
Kollarına eline sağlık.
Köpek gibi her geleni aldı ya. Siktim yarrak kafası.
Bu arada evet yani.
Ne anlatıyor bu yarrağımın kafaları? Konuş bilmiyorum. Çok attım tuttu falan diyor. Ne tuttu amına? Tut çektiğini gol attı ya.
Ben kesecektim, hızlı davrandı anasını satayım. Puşt balık! Puşt!
Ya gerçekten vasıfsızım yine. Yani bıktım koyayım.
Buraya gidip.
Sen gel bak bir şey göstereceğim sana. Hayır lan öldürmeyeceğim. Ben böyle bu kadar. Oğlum bak tamam. Hani çok... Ah!
Çok iyi denk gelmiş bu da ya.
Abi bu adam nasıl düşman olmasın bu çocuğa kardeşim?
Hayır. Klibini aldım böyle gördüğüm gibi tık diye vurdum.
Lütfen patron beni karanlıkta bırak. Ben karanlıktan çok korkarım.
Tamam bana karşı nefretin varsa söyle
Başlıyorum.
Başlat.
oğlum.
Evet evet evet. Burayı
Elraenn'e düşmanlığını hatırladı.
Hayır arkadaşlar pro- protokolü hatırlayın. Protokolü hatırlayın ya. Ya.
Ben seni patlatmadım ki ben Mert'le, Mertlerle patlatmacı oynadım.
Protokol- Oğlum protokolde sana özel başlık aş- at- attım lan.
Haydi başlattım.
Tamamlıyor. Çıkardım.
Ne oldu be? Geğirdi mi o? Ya pislik ya.
Kanka sıçtı. Harbi sıçtı.
Ya nasıl bir pisliksin ya. Nasıl gülüyor bir de.
Bir de sıkın, şey sıkın lan.
Sait kaç, Sait kaç. Mert bekle.
Kaçtım kaçtım.
Ne yapıyorsun? Patlayacak.
İpe düşüreceğim bak seni.
Oğlum patla artık. yirmi tane mermi sıktım adamın üstüne.
Ya bu ne ya?
Ya şaka gibi ya.
Herkes yanıp kalktı.
Ya yine mi tuttun beni amına kodumun çocuğu bu sefer de diğer tarafa koşuyorum ya.
Çok şerefsiz bu ya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Helal iyi kaçtı. Koş.
Ya amına koyayım ya.
Neden?
Atilla Taş'ın şarkılarından birini söyle de görelim.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boşver benim için bu bir zevk.
What the fuck? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? İki dakika gittim lan neler olmadı neler. <laughs> Space bak abi sesten gösteriyor. Cansu da enerji alıyor. <laughs> Vurma lan. What the fuck is going on bro? Müzikte de get off my dick diyor. Ne oluyor oğlum bunu? Dur lan.
Al bunu da canım. <laughs> Gerizekalılar.
Ne oluyor bu?
Ya
Bol yağlı olsun amına.
Deli gibi şu an diyor ki niye Emin gelmedi? Çünkü olağanın dışında bir gameplay yapıyorum.
Olağanını sikeyim senin.
Olağanın dışı gameplay gerçekten.
Bak şimdi.
Gördün mü?
Yalandı, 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 yalandı.
Gördün mü? Gördün mü? Amına koyayım. Ya
Çok iyi vurdu.
Tamamen
Harbi güzel vurdu.
Oğlum ben var ya, ben on altı yaşındayken her zaman böyle para para para.
Çöz lan bırak koyayım.
Koy direkt.
Bitiriyor bu.
Ha bitir bitir.
Burayla uğraşmıyorum.
Bitirme bitirme.
Bitirme kanki getirme.
Kanka
Kanka geç kaldım geç kaldım. Ben Kanka benim bir şey.
Hayır. Ya abi Lazona niye her şeyi batma oyun var senin ya. Ya inanılmaz ya.
Direkt içeri mi girdi acaba, ne oldu?
Bitirme dedim o çocuğa ya.
Ya abi bitirme.
Ah be, dışarıda kalmış hemen.
Sen bizi uyuyacaksın ya at kafası.
Ya burada düzgün düzgün iş yapıyorum. Geliyor.
Götürme götürme.
Aman bak pa- paralar gider. Korda hayatımız gider bak.
Dur abi dur dur. Bak a, basma o tuşa geri zekalı bas.
Oğlum düşersiniz.
Bak, bak kaybederiz.
Düşersin.
Kay, kaybederiz.
Troll. Troll.
Ya,
ya.
Kanka basma dedim. Basma bak arabalara doğru uçacak geri zekalı.
Abi çok bağırıyorsun. Futbolda biraz gaza geliyorum. Onun ya! Nasıl? Atlama keyfi. Said'i vurdu ve gol! Vur! Vur! Nasıl ya?
Nasıl tuttu?
Gol, gol lan, içeri girdi. İçeri girdi ya. İt. İt ya. Lazona at. Vur lan. Lazona içeri gel. İçeri gel. Rövaşata. Son kaleci ben olmayayım. Son kaleci ben olmayayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Hayır. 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 Good job brother. Good job. Run. Forward. Side step. Shoot. Amına sıçtı. Bak oyun kimi kaleye koyacağını biliyor. Heyecan yapmayın. Tutarım. Gol gelirse tutarım. Şut gelirse bende.
O nasıl bir gol ya? Ay Mert.
Sait at at.
Pas olur kanka.
Kalecilik harbi zordur ama bu oyunda ya.
Bu hikayeye bir son lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Neden?
Kokusu. Mesela kokusu. Ben hiç et yemiyorum, sevmiyorum. Abo sen lezbiyen şey vegan mısın ya? Abi ne? Şey vegan vegan diyecektim ya. Yok gay abi. <laughs> Lezbiyen abi. Oğlum ağzımdan kaçtı Allah Allah ya. Abartmayın bu kadar. Ağzımdan kaçabilir yani. Adama vegan diyeceğime lezbiyen demiştim yani yanlışlıkla.
Ben bir kayınbabama burger götürüp geliyorum. Ece seni çok seviyorum. Mustafa on dört sıfır altı altı. Ece! Ananı sikeyim!
Abi İstanbul'dan Kızılay'a geldim. Ne yenir ne yapılır? Kızılay'da bir şey yeme bence. Bazıları antrenmandan çıkınca böyle pır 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 oynuyor oraları zaten. Yerim la.
Vallahi.
Ne koyacağım? Ne noise ya? Ha pardon. Oyunun başlangıcını unuttum. Özür dilerim arkadaşlar.
Kanka.
Of oğlum.
Nanay olduk.
Adını
Bu kim?
Kanka it beni, it beni.
Ben şu an Koray'a öldürmeye geliyorum. Nerede Koray? Hadi gel.
Koray, Koray. Çiroz götlerini şimdi bir, bir çıkayım.
Benim orada
Bir çıkayım.
Tamam
Şu arkamdaki kim benim ya?
bak, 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 Bak bak.
Şerefsiz ya.
Şu altındaki araba bir
Daydım adamsın da ben geçemem.
Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda... Sikeceğim. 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 Kaçamıyorum. Tamam başla, temiz temiz başlangıç. Temiz başlangıç.
Sıfırdan.
Please repeat your answer.
Bak bize sanki özgürmüşüz gibi seçim yaptırıyor. Ama yanlışı seçersek izin vermiyor bak.
Left.
Baba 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 baba.
This is your final chance. Please tell us your decision.
Right.
Good. You have passed the test.
Otoritenin üzerimizde kurduğu etkiyi görüyor musun?
On this contract.
Korkuyla bizi yönetiyor. Şerefsiz.
Aşağı bende.
Buraya smoke at, buraya smoke atın, buraya, buraya smoke atın. Ananın avradını koş, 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 koş. Bu çocuklar dinle. Ha gördün mü? Sonra niye ölüyorum diyorsun? Yarı! Böyle olursun işte. Mına kodumun. Smoke at diyorum sabahtan beri. Ananı. Mına koduklarım. Hayırlı lan yapmakta. İntikam. Ananı. Sarı, sarı yaralarımı, sarı yaralarımı, sarı yaralarımı, sarı yaralarımı, sarı yaralarımı.
Beni duymamıştır kimse. Oo efendim.
Uçkan abi bana oy versene, oy ver.
Oo sen lobici misin?
Tabii oy ver.
Tamam hadi oy vereceğim sana. Unutmazsam veririm.
Kordi ünlüyü görmedi.
Ben montajerini de gördüm.
Kordi bu arada tepki vermedi şeyde de.
Ben de
Arkadaşlar az önce dedim ya zaten görev yapıyordum.
Görev yapmıyordun. Nereye yapıyordun?
Görev yaparken de
görev yapıyordum. Barda ay gördün ya bardakları
Öldürdünüz beni.
Ya,
Arkadaşlar katiller katiller.
Dodo değil mi bu şerefsiz? Göt veren.
Sen şerefsizsin.
Oğlum ne alaka?
Ya bütün map'e gidip lobi, lobiciyim ben diye o istemiş ya.
Gittim herkesin o istedim abi.
Ama bu numarayı öğrenmiş olmanız lazım arkadaşlar.
Ya ne ilk defa yaşandı bu? Nereden öğrendik amına koyayım?
Hayır yaptık daha önce bunu.
Ya,
Kanka ben böyle bir şeye şahit olmadım ya.
Yapıldı da bu yapıldı da lobici herkes oy veriyor baba, adam gizli gizli vermiş, helal olsun.
Yaptık da yani. Lobici ne yaptı ki?
Ya bu güzel bir oyun kurgusu. Sayın ağzı senin.
Bırak abla bunu da. Oo. Abla arkan.
Aha. Ah be.
Kaç abla, kaç abla, kaç abla, kaç abla. Kaç abla, kaç abla, kaç abla.
Nasıl stamina bitti, stamina bitti.
Tamam ben yemleyeceğim, kaç. Aa canavar da öldü. Canavar öldü. <laughs> Çok iyi lan. Arabaya getirsinler abla, arabaya getirsinler.
Söylüyorum.
Şansa bak lan.
Pardon, kaldırırım ben seni, kaldırırım.
Smoke içi var bir tane. Diğeri site'daydı üstte.
Abla
Site'de üstteydi. Çanakta biri. Biri çanak.
Fulya abla ace attım bence. Site'da var bir tane. Site'da site'da. Vurma vurmayın vurmayın.
Vurmuyorum hadi abla.
Oo.
Bana diyor ki ne?
Helal.
Bir de diyor ki ne? Ekstra oynayamam.
Mert Tukan abi çağır. Tukan abi yok mu? Tukan abi attık arkadaşlar, ekipten dışlandı ya. Merhabalar dede. Dede şapalığa koyarım. Daşak mı geçiyorsun? Geç otur diyorsun. Açıklama istiyorum ya.
Hepinizin amına koyayım. Götünüz kalktı lan. Hepiniz bu mahallenin çocuklarıydınız lan.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem.
Ellerinize sağlık.
Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri gömerim hep.
Ellerinize sağlık. Çok iyi video olmuş yine.
Evet görevine uyu ve de dönemine.
Şöyle beğenelim. Chat'e de atalım. Mis gibi. Tekrardan teşekkürler.